That's the way I like it, dance and shout it loud, baby. Booma, booma, yeah, booma, booma, yeah. That's the way I like it when I dance, my body's call me. Booma, booma, yeah, booma, booma, yeah. That's the way I like it, sing and dance beside me, baby. Booma, booma, yeah, booma, booma, yeah. That's the way I like it, move your legs and bum bum, lady. Booma, booma, yeah, booma, booma, yeah. Oh, feel alright. Booma, booma, yeah, tonight.
Merhabalar, 2015'in ilk okul zili programına hoş geldiniz efendim. Biz bugün yeni yılın ilk programını Yakın Doğu Kreşi'nde çekmek istedik ve sevgili sorumlu öğretmenimiz Hulin Sıddık yanımda. Hulin Hoca Hanım, nasılsınız?
Teşekkürler, iyiyim. Hoş geldiniz okulumuza.
Çok teşekkür ediyoruz bizi kabul ettiğiniz için. İnanılmaz güzel bir kreş burası ve 0-3 yaş çocuklarının da inanılmaz imkanlara sahip olduğu bir kreş. Öncelikle bu kreşimiz ne zaman açıldı?
Kreşimiz Kasım 2014 yılında açıldı. Yeni bir okulumuz burası. Yakın Doğu'nun yeni bir birimi olarak bir sene önce açıldı. Çok az bir çocuk sayısıyla açıldı fakat bu sene bir sene içinde çok güzel bir gelişim sağlayarak 50 çocuğa ulaşmış durumdayız şu anda.
Öğrencilerinize, miniklerinize baktığımız zaman hem üniversite bünyesinde hizmet veren çalışanların çocuklarının hem de dıştan gelen ailelerin minik bebeklerinin de bakıldığı bir okul burası, eğitim aldığı bir okul burası. Okulunuzu bize şöyle kısaca bir anlatır mısınız?
Tabii ki. Çocuklarımız, yani kreşimizin çocukları 0-3 yaş grubudur. 3,5 aylıktan itibaren çocuklarımızı almaya başlıyoruz. 3 yaşını doldurana kadar bizimle oluyorlar. 3 yaşından sonra okul öncesine geçiyorlar. Her yaş grubumuzun sınıfları vardır. 0-1 yaş grubumuzun sınıfı var. 1-2 yaş grubumuz ve 2-3 yaş grubumuz. Bunun yanında 1-2 yaş grubumuzu da aylarına göre iki sınıfa ayırmış bulunmaktayız.
Çocuklar burada çok uzun süreler geçiriyorlar. Sabah anneleri babaları onları bırakıyor ve akşam üzerine kadar buradalar. Burada bir gün nasıl geçiyor?
Çok doğru bir şey söylediniz. Sabah çünkü yaklaşık 8'de çocuklarımız gelmeye başlıyor. Ve 4 ve 5'e kadar işte ara ara çocuklarımız aileleri tarafından aranılıyor. Yani çoğunu bizimle geçiriyorlar. Aile gibi oluyoruz biz çocuklarla. Onlar bizim bir parçamız oluyor. Biz onların bir parçası oluyoruz. Biz burada çocukların gelişim aylarına göre eğitim veriyoruz. Ama bakımımızı, sevgimizi de eksik etmiyoruz. Sabah karşılamamız oluyor, çocuklarımızı topluyoruz. Yani girişte toplanıyorlar. Sayılar artınca sınıflara geçiyoruz. Bu arada biz girişte niçin tutuyoruz? Sınıflarımızın klimalarını işlettiğimiz için, gerçi merkezi ısıtmadır ama yani ısıtma açısından sınıfları havalatıp ısıttığımız için girişte toplanıyoruz. Sonra her sınıf kendi sınıfına geçiyor. Öğretmenlerimiz çantalarını boşaltırken, çocuklarımızın çantalarını boşaltırken çocuklarımız serbest oyun oynuyor veya eğitici videolarını izliyorlar. Televizyona çok ağırlık vermiyoruz. Daha çok oyunla eğitime ağırlık veriyoruz. Oynarken öğrenmelerini tercih ediyoruz. Eşyalar yerleştirildikten sonra kahvaltı aşamasına geçiyoruz. Tabii bu bahsettiğim programımız, günlük akışımız 1 ile 3 yaş arasında olanımızdır. Bebeklerimiz başlı başına farklı bir programdır. Her çocuğa baz bir programı vardır, beslenme programı. Yemeklerini çocuklarımızın aileler getiriyor. Gerek termoslarda getiriyorlar sıcak kalması açısından, gerekse burada biz ısıtıyoruz çocuklarımıza ve vereceğimizde, yani yeme saatinde sıcacık veriyoruz. Kahvaltıdan sonra tabii kahvaltıyı her çocuğumuz kendi yapamıyor. Biz onlara bunu da öğretiyoruz. Burada çünkü amacımız sadece bakım değil, çocuğun kendine yetmesini öğretmek olduğu için onların yemesine şans veriyoruz. Sonra biz takviyesini yapıyoruz. Yani onlar fark ettirmeden biz onları da yediriyoruz. <laughs> Yani onlar kendi yediğini sanıyor ama biz de takviyesini yapıyoruz. Kahvaltı sonrası hava güzelse bahçede oyuna geçiyoruz. Açık alanda oyuna. Eğer havamız kapalıysa sınıf içinde oyunumuzu yapıyoruz, oyunlarımızı yapıyoruz. Yaklaşık bir saat oynadıktan sonra meyve saatimiz var. Ara öğünümüz. Özellikle bunu vurguluyorum. Biz ara öğün olarak meyveyi tercih ediyoruz. Hem çocuklarımıza grup içinde yeme alışkanlığını verme açısından, gerekse de meyveyi de alıştırma açısından. Çünkü çoğu ailemiz evde meyveyi yediremediğini söylüyor. Biz de okulda o eğitimi de vermeye çalışıyoruz. Meyve saatinden sonra yine yaş gruplarına göre aktivitelerimiz var. Gerek dil becerisi geliştirme, gerek el becerisi geliştirme, gerek sosyal geliştirme, sosyal yönlerini geliştirme açısından etkinliklerimizi yapıyoruz.
Sonra yine biraz oynuyorlar veya eğitici CD'lerimizi izliyorlar. Tabii vakit hızla aktığı için öğlen yemek vakti geldiği için öğlen yemek vakti hazırlığı oluyor. Bir baksanız yani yiyorlar, oynuyorlar, yiyorlar görünüyor ama oynarken de çok güzel şeyler öğreniyorlar. Okulumuza gelindiğinde çocuklarımız ayakkabılarını çıkarıp terliklerini giyiyorlar. İlk başlarda biz giydiriyorduk fakat şu anda 1-2 yaş grubumuz bile kendi terliklerini <laughs> giymeye çalışıyor. Yanlış bile giyse yine de giyiyor.
Bu yaş grubunda çocuklara öğrettiğiniz bir şeyin çok kısa bir sürede kapılması, öğrenilmesi ve uygulamaya geçilmesi bir öğretmen olarak sizi nasıl etkiliyor? Motivasyonunuz nasıl?
Çok çok güzel bir duygu ve gurur verici. Ben her zaman diyorum ki bize gelen çocuklarımız hamurdur. Çok güzel yoğrulmuş bir hamurdur. Ve biz onları ne kadar güzel özenle yoğurursak, şekillendirirsek güzel verimini alırız. Ve biz buna sevgimizi de kattığımız için her zaman için o döndü çok erken oluyor ve biz onu gördüğümüzde çok daha mutlu oluyoruz. Ve bu eve de yansıyor. Yani bazen aileler diyor ki ne öğretirsiniz çocuklarımıza? Belki size sözlü ifade edemeyebilirler öğrendiklerini ama hareketleriyle bunu gösterebilirler. En basit. Biz renkleri öğretiyoruz öğrenebileceği kadar. Örneğin kırmızıyı öğrettik diyelim bu hafta. Aileye diyoruz ki oyuncaklarının içinde annem bana kırmızı Lego'yu ver veya babam kırmızı arabayı getir dediğinde o çocuk gidip o kırmızı objeyi getirecektir, oyuncağı getirecektir ve bir şeyler öğrendiğini gösterecektir. Yani dil olarak göstermeyebilir fakat o davranışıyla öğrendiğini gösterebilir. Veya birlikte yemek yemeyi. Sofraya oturduğunuzda onun mama sandalyesinde koyun diyoruz. Ona da bir kaşık verin. Ama döksün, döke döke öğrenecektir. <laughs> Kirlene kirlene öğrenecektir. Ama siz de bizim yaptığımız gibi takviyenizi yapın. O yerken siz de yani bir kaşık da siz koyun onun ağzına diyoruz ve çocuk bitirse bile ailesiyle vakit geçirmeyi, sofra adabı dediğimiz o güzel birlikte oturmayı öğrenir. Yani böyle şeyler vermeye çalışıyoruz.
Özellikle sizin okulunuzun yaş grubu bezli bebeklerin olduğu bir yaş grubu.
Evet, evet, evet.
Bu konuda da ailelerin her zaman tedirginlikleri vardır.
Evet, çok haklı.
İşte bezli bebekler bu okula alınır mı? Çocuğumuzu buraya getirebilir miyiz diye. Bu konulara da ailelere bilgi vermek açısından birazcık değinebilir miyiz?
Evet. Aslında biz eğitim diyoruz ama en önemli de bu sanırım. Çünkü çocuklarımız bezli geliyor. Bezlerini ailelerden rica ediyoruz ve biz ilk geldiklerinde kontrol ediyoruz. Aile ben değiştim dese bile sabah sınıflarına girdiklerinde hemen bir bez kontrolü oluyor.
Bez değişmek için özel tuvalet bölümümüzde bir bez değişme masamız var. Orada değişiyoruz. Her çocuğa altını değişeceğimizde özel naylonlu kağıdımız var, onu koyuyoruz hijyeni sağlama adına. Eldiven takıyoruz. Yine çocukların hijyenini sağlama açısından. Yani her çocuğa eldiveni, her çocuğa o örtümüzü koyuyoruz.
Özellikle hemen toparlayıp yavaş yavaş sınıflara da gezmek istiyorum sizinle beraber. Özellikle ailelere buradan neler söylemek istersiniz?
Gönül rahatlığıyla çocuklarını bize getirebilirler. Hatta çocuk değil bunlar, bebek, hala bebek kokuyorlar. Biz enerjimizi onları koklayarak alıyoruz her zaman için. O enerjiyle biz onları gönül rahatlığıyla bırakabileceklerini söylüyoruz. Burada gerekli sevgiyi, ilgiyi, eğitimi alabileceklerini vurgulamak istiyorum. Ayrıca bezden bahsederken onu unuttum söyleyeyim. Biz burada tuvalet eğitimi de veriyoruz yaş grubuna göre. Onlara göre tuvaletlerimiz var. Zorlamadan hazır olan çocuğumuzu biz zaten gelişim aşamalarından bildiğimiz için takip ediyoruz. Diyelim ki bez bırakma aşamasına geldi çocuğumuz. Biz aileye de diyoruz, birlikte bunu çözeceğiz. Siz onu oyunla alıştırdığımız için biz siz de oyunla alıştırın ve böylelikle o eğitimi de veriyoruz. Yani özetle diyeceğim, hiç gözleri arkada kalmadan, yedi mi, içti mi, temizlendi mi düşünmeden veya sevildi mi veya ayrım gördü mü diye düşünülmeden bırakabileceklerini söyleyebilirim. Çünkü onlar bizim de çocuklarımız.
I used a friend with trees. I have a call. I close my eyes and wait for the echo. And you came in a hurricane. I watched you in the dark. Never seen nothing like it. No one is special.
I used to follow you for days. I slept beside you, just shadows away. I watched you by the fire, your hands was all aglow. Under the spell of a circle, I let my face show. For my heart is like an eagle, I got to fall from the sky. It's so beautiful to see right through the water. And I love your hands, I let them lead me into each tender. But your body was warm and so brave, but your eyes like mine.
Gelukkige verjaardag Humay. Happy birthday Humay.
İyi ki doğdun Humay. İyi ki doğdun Humay. İyi ki doğdun Humay.
İyi ki doğdun Humay.
İyi ki doğdun Humay.
İyi ki doğdun Humay.
İyi ki doğdun Humay. İyi ki doğdun Humay. İyi ki doğdun Humay. İyi ki doğdun Humay. İyi ki doğdun Humay. İyi ki doğdun Humay.
Doğdun Humay.
İyi ki doğdun Humay.
The color of the color of the color of the color. I used to follow you for days. I slept beside you, just shadows away. I watched you by the fire, your hands was all aglow.
Under the spell of a circle, I let my face show. So my heart is like an eagle. I love to fall from the sky. It's so beautiful. I see right through the water there. And I love your hands. I let them lead me into
Bak biraz hızlı diğer tarafa gidebilirsiniz. Diğer tarafa. Kay birazcık diğer tarafa da.
Evet, gel böyle.
Hadi sana derin git diğer tarafa biraz. Hepsini alın.
Like an eagle, I love to fall from the sky. It's so beautiful. I see right through the water there. And I love your hands. I let them lead me into each surrender. But your body was warm and so brave. But your eyes like mine.
2015'in ilk okul zili programında Yakın Doğu Üniversitesi kampüsü içerisinde bulunan Yakın Doğu Kreşi'ndeydik. Orada miniklerin dünyasını sizlere aktarmaya çalıştık. Bir sonraki programda tekrar buluşuncaya dek hoşça kalın.
Oh, I beg you, can I follow? Oh, I ask you, wanna always be the ocean where I unravel, be my only, be the water where I'm waiting. You're my river running high, run deep, run wild. I follow you deep sea, baby. I follow you, I follow you, dog doom honey. I follow you, hear message.
I'm the runner, he the rebel. I'm the daughter waiting for you. You're my river running high, run deep, run wide. I follow you deep sea, baby. I follow you, I follow you, dog do money. I follow you.